Selam arkadaşlar. Şimdi size Path of Exile'da skill sistemi nasıl çalışıyor, İşte karakterinizde kullanacağınız skill'leri nasıl seçeceksiniz? Burada ben size hepsini anlatmaya çalışacağım. Burada biraz genel bilgileri vereyim. Bu Path of Exile'da skill'ler silahlara göre ayrılıyor. Yani hangi silahı kullanıyorsanız ona göre skill'ler kullanabiliyorsunuz. Ve her karakter her silahı, her skill'i kullanabiliyor. Başta bu aklınızda bulunsun. Yani büyücüyseniz illa böyle wand'lı, staff'lı olan skill'leri kullanmanıza gerek yok. Elinize bow da alabilirsiniz, işte sword da alabilirsiniz, axe de alabilirsiniz. İstediğiniz silahı kullanıp istediğiniz skill'i kullanabilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun. Burada öncelikle karakterinize bir tane silah geliyor ve her silahın bir tane otomatik atak için skill'i oluyor. Başta bu skill ile başlıyorsunuz. Sahilde biraz yürüyorsunuz ve karşınıza bir tane kutu çıkıyor. Bu kutudan da ilk skill geminizi alıyorsunuz. Her karaktere özel geliyor bir tane ve bu skill'i direkt alıp skill menüsünde koyup kullanmaya başlıyorsunuz. Burada tabii şu an çok seçeneğiniz yok. Otomatik olarak bir tane karakterin kendisi kullandığı skill var. Kutudan bir tane skill geliyor ve bunları kullanmaya başlıyorsunuz. Asıl olay İlk boss'u kesip şehre girdiğinizde. Burada şehirdeki satıcı size Uncut Skill Gem diye bir şey veriyor. Bu Uncut Skill Gem'i istediğiniz bir skill'e dönüştürebiliyorsunuz. Siz tabi o an kullandığınız silaha göre o silahın skill'lerinden seçip direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Burada mesela bizim karakterimiz Monk. Monk karakteri Quarterstaff kullanıyor ve direkt staff skill'lerini size açıyor. Siz isterseniz tabi başka bir silaha geçecekseniz o silahın skill'lerine de bakıp oradan bir tanesini seçebilirsiniz. Şimdi bu skill menüsünden biraz bahsedeyim. Burada fark ederseniz bütün silahlar yanda var. En altta da bütün gemler seçeneği var. Sağda da skill'leri görüyorsunuz. Ve bu skill'lerden başta sadece ilk tier'i seçebiliyorsunuz. Çünkü bu Uncut Skill Gem'in leveli var. Bu leveli yükseldikçe de diğer alttakiler açılıyor. İşte üç levelini düşürürseniz bu üç ve altındakiler açılıyor. İşte beş, yedi, dokuz diye böyle böyle gidiyor. Bu Uncut Skill Gem'ler sürekli düşüyor bu arada. Hiç o konuda endişelenmeyin. Bu Uncut Skill Gem'ler sürekli geliyor. İşte yüksek level'lar da sürekli geliyor. Yani bu gemleri çok rahat yapabiliyorsunuz. Ama burada dikkat edeceğiniz şey bir Uncut Skill Gem bir gem'e dönüşüyor. Yani bu gem'i dönüştürdükten sonra bunu bırakıp başka bir gem'e geçmek için tekrar Uncut Skill Gem bulmanız gerekiyor. Şimdi burada seçeceğiniz skill'leri de direkt izleyebilirsiniz bu arada. Hepsinin videosu olacak çıkışta ve statlarına bakabilirsiniz. Burada statlara dikkat edeceğiniz şey en yukarıda skill'in tagleri var. Mesela burada Killing Palm diye bir skill var. Bu skill'de Area Effect yazıyor, Melee yazıyor, Strike yazıyor ve fiziksel yazıyor. Bu yazan şeyler bu skill'i nasıl ilerletebilirsiniz diye size fikir veriyor. Yani bu skill fiziksel bir şey vuruyormuş. Strike, Melee ve Area Effect skill'iymiş. Siz mesela skill ağacında bir puan gördünüz. Strike skill'lerinin damage'ini arttırır. Bu demek ki bunun damage'ini arttırır. Direkt buradan o varsayımı yapacaksınız. İşte mesela increase fiziksel damage diyor. Tamam, bu skill fiziksel böyle arttırır diye bu bağlantıları yapabilirsiniz. Burada skill'in manasını, atak speedini falan yazıyor. Altta bir de hangi silahlarla kullanıldığını yazıyor. Eğer siz burada başka bir silah alırsanız bu skill'i kullanamazsınız. Direkt iptal olur. O da aklınızda bulunsun. Ve diğer statları yazıyor ve skill'in ne yaptığını komple açıklıyor. Altta da videosu oluyor. Şimdi burada skill'i seçtikten sonra skill menüsünde skill'inizi koyuyorsunuz ve bütün skill'lerinizi buradan görebiliyorsunuz. Şimdi burada bakarsanız bu yüksek level versiyonu Uncut Skill Gem, bu level yedi versiyonu. Adam buna tıkladığında burada yedi level ve altındaki gemleri yapabiliyorsunuz bunu. Şimdi burada şöyle bir seçenek var. İsterseniz yeni bir gem yapabilirsiniz.
İsterseniz de kendinizdeki gemleri upgrade edebilirsiniz. Burada kendi geminizi seçerseniz direkt onu otomatik yedi level'a çıkartıyor. Kendi gemlerinizde bu şekilde yükseltme yapıyorsunuz. Yani bu uncut skill gemleri yenisini kullanmayacaksanız eski gemlerinizi yükseltmeye de kullanabiliyorsunuz. Burada skill'lerin de birkaç farklı versiyonu var. Burada tabii çoğu skill'i damage için kullanıyorsunuz ama burada tabii yardım için kullandığımız skill'ler de var. Mesela curse skill'leri. Burada mesela bu flammability, hypothermia, conductivity, bunlar curse gemleri, düşmanlara debuff attığınız şeyler. Mesela bu flammability düşmana attığınızda düşmanın fire resist'ini düşürüyor. Bu hypothermia cold'u düşürüyor. İşte bu conductivity lightning'i düşürüyor. Bu temporal chain düşmanın attack speed'ini, movement speed'ini falan azaltıyor. Böyle düşmanları güçsüzleştiren gemler de var ki bunları zaten her build'de bir tanesini kullanıyoruz ve build'i bu şekilde ilerletiyoruz. Burada bir de ekstradan Uncut Spirit Gem olayı var. Bu Uncut Spirit Gem de Meta Gem olaraktan geçiyor bunlar. Buna tıkladığınızda yine bir skill ekranı geliyor ve bu skill ekranında biraz daha farklı skill'ler var. Ve buradaki skill'ler sizin spiritinizi kullanıyor. Spirit, mana gibi burada bir tane kaynak. Bu mana barın etrafında sarı sarı görebilirsiniz bunu. Ve bunu her karakter elde edebiliyor. İtemlerden geliyor. İşte boss kestiğinizde falan pasif olaraktan geliyor. Skill ağacında oluyor. Biriktiriyorsunuz. Bu spirit'i de buradaki skill'lere kullanıyorsunuz. Buradaki skill'lerden bazıları direkt buff veriyor. İşte mesela lightning damage'ını arttırır diyor. Biraz spiritini götürüyor ama lightning damage'ını arttırıyor. Veya minyon çağırmak için kullanıyorsunuz. Minyon çağıracaksanız buradaki spiritleri onun için harcıyorsunuz. Veya başka skill'leri aktif etmek için kullanıyorsunuz. Burada mesela Cast on Crit var. Cast on Minion Death var. Bunun gibi böyle işte Cast on Ignite, Cast on Shock tarzı skill'ler var. Bunlara başka bir skill bağlıyorsunuz. Siz mesela ana skill'inizde crit attığınızda ona bağladığınız skill'i otomatik atıyor. Böyle böyle skill'leri de otomatikleştirebiliyorsunuz. Tabi burada spiritini ve manasını veriyorsunuz. Bunları da geldi burada kullanmaya çalışılır bu arada. Her karakterin spirit'i oluyor. Spirit'i bunlara kullanıyoruz. Buff alabildiğimiz yerlerde buff almaya çalışıyoruz bunlardan. Şimdi geldik support gemlerine. Support gemleri de skill'lerinizi modifiye ettiğiniz gemler. Burada skill'i görüyorsunuz. Yanında boşluklar var. Bu boşluklarda işte support gemleri dolduruyoruz. Bu support gemleri genelde şöyle oluyor. Bazıları direkt damage veriyor. Direkt skillinizin damage'ini arttırıyor. Bazıları ise skill'in oynanışını değiştiriyor. Support skill'lerini kullanmak için de Uncut Support Gem bulmanız gerekiyor. Bunlar dediğim gibi her yerden geliyor. Sürekli buluyorsunuz. Ama bunlarda şöyle bir olay var. Bu support gemlerinde level yok. Bunların hepsi bir level. Yani bunları level falan atlatmıyorsunuz. Sadece bunların tier'leri var. İşte Uncut Support Gem bir, iki, üç diye tier'i var. Yani bunu üç levelini bulursanız bütün support gemlerini kullanabiliyorsunuz. Burada mesela üç level'ı var. Buna tıkladığında burada sizin kullandığınız skill'leri görüyorsunuz ve o skill'lere otomatik burada support gem'i öneriyor. Mesela Flame Wall var sende. Bu support gemlerini bağla. Burada mesela Spark kullanıyorsun. Bu support gemlerini bağla. Bunlar güzel olur diye sana öneride bulunuyor. Ki bu önerileri de baya güzel bu arada. Bunları baya güzel ayarlamışlar. Onları buradan görebiliyorsunuz. Burada tier bir, tier iki, tier üç şeklinde bunları da görebilirsiniz. Burada mesela Fireball üzerinden örneklendirme yapmak gerekirse bu Fireball skill'ine multiple projectile bağlarsa bu Fireball bir tane projectile atacakken üç tane projectile atıyor. Bu mesela skill oynanışını değiştiriyor. Burada ama Fire Penetration'ı bağlarsa oynanış değişmiyor. Yine bir tane atıyorsun ama düşman resistini delip vuruyorsun.
Veya Elemental Focus. Artık Ignite atmıyor ama daha fazla damage vuruyor. Böyle böyle oynanışı değiştirenler de kullanabilirsin. Veya direkt damage verecek şekilde de support gemlerini kullanabilirsin. Bu uncut support gemlerinde bir sürü değişiyor zaten. Sürekli böyle hepsini yapıp yapıp deneyebilirsiniz. Skill'de nasıl oluyor test edebilirsiniz bunları. Ve bu support gemlerinde buradaki boşlukları dolduruyorsunuz. Şimdi burada birkaç tane dikkat etmeniz gereken şey var. Support gemlerini sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Yani siz multiple projectile'ı Fireball'a bağladınız. Buradaki başka bir skill'e o support gemini koyamıyorsunuz. Koyacaksanız oradan kaldırıp diğerine koymanız lazım. Yani bir support gemi aynı anda sadece bir gemde olabiliyor. O aklınızda bulunsun. Bir dikkat edeceğiniz şey de burada support gemlerin renkleri statları temsil ediyor. Mesela bu kırmızı olanlar strength support gemleri, mavi olanlar intelligent, yeşil olanlar dexterity support gemleri. Ve bunların ve bunları kullanma sınırınız var. O da şöyle: sizin karakterinizdeki her beş dexterity için bir tane dexterity support gemi kullanabiliyorsunuz. beş intelligence için bir tane intelligent, beş strength için bir tane strength support gemi kullanabiliyorsunuz. Yani siz build'inizde böyle full bu intelligent olanlardan, yani mavi support gemlerini kullanacaksanız karakterinizde intelligent almanız lazım skill ağacından. Bu ortadaki ilerleme puanlarını siz seçiyorsunuz. İşte strength mi olacak, dexterity mi olacak, intelligent mi olacak? Bunun seçimini siz yapıyorsunuz. Siz de burada kullanacağınız support gemlerine göre biraz seçebilirsiniz. Diğer itemlerin ve gemlerin gereksinimlerini karşıladıysanız geriye kalanlarını bunlara kullanabilirsiniz. Ve sonra bunları da çok rahat değiştirebiliyorsunuz bu arada. Direkt tıklayıp diğerine çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde de support gemlerin dengesini sağlayabilirsiniz. Burada zaten bir support gemini yaptığınızda o support gemi hangi skill'lerle çalışmıyor, çalışıyor direkt görebiliyorsunuz bunu. Yanında skill'ler yazıyor. İşte tik işareti ve çarpı işareti oluyor. O support skill'i asıl skill'e çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da anında görebiliyorsunuz. Şimdi buradaki diğer bir olay da bu support gem yerini nasıl arttıracaksınız? Çünkü başta iki tane yer oluyor. Sonradan bu üç, dört, beşe kadar çıkıyor. Bunu nasıl arttıracaksınız? Bunu arttırmak için de burada Jewelry Orb var. Burada şu an iki tanesini gösteriyor. Bir tanesi üçten dörde çıkarıyor. Diğeri de dörtten beşe çıkartıyor. Büyük ihtimal bunun ikiden üçe çıkarmak için olan da vardır. Bunlardan buldukça da skill'lerinizi kullanıp özellikle burada main skill'inizi başta altı, altı tane yer yaparsanız güzel olur. Direkt onun damage'ini arttırabilirsiniz. Bu şekilde de yerleri arttırabiliyorsunuz. Şimdi burada biraz Path of Exile bir önceden oynayanlar için biraz bilgi vereyim. Yani bu Path of Exile ikide renk ayarlama, link ayarlama falan onların hiçbiri yok. Burada tek ayarlayacağınız şey burada soket sayısı ayarlamanız lazım. Bir de işte S T R Dex Intelligent ihtiyacını karşılamanız yeterli. Bunun dışında böyle renk ayarlama, link ayarlamaya falan o tarz şeyler yok. Bu sistem hem yeni oyuncuların anlaması için güzel olmuş hem de eski oyuncular için de güzel olmuş. Yani link ayarlamak, renk ayarlamak o kadar eğlenceli bir olay değildi Path of Exile birde. Burada bu sistemi çok daha güzel, kolay yapmışlar. Ve skill sistemi genel olarak böyle biraz özet geçmem gerekirse burada skill'ler silahlara göre ayrılıyor. Her karakter her skill'i her silahı kullanabiliyor ama tabii size başta bir tanesini tavsiye ediyor oyun ve genelde karakterin bir tane teması oluyor. Burada skill'leri uncut skill gem'le açıyorsunuz. Her skill için bir tane uncut skill gem bulmanız gerekiyor ve levellemesini de bu uncut skill gem'le yapıyorsunuz. Her skill'in iki tane support gem yeri oluyor başlangıçta. Bu support gemlerle skill'inizi modifiye ediyorsunuz. Ya direkt damage'ini arttırıyorsunuz ya da oynanışını değiştiriyorsunuz. Sonradan üçüncü, dördüncü, beşinci support yerlerini de ekleyip bir tane skill'i beş farklı şekilde modifiye edip oyunumuzu oynuyoruz. Karakterimizi oluşturup build'imizi yapıyoruz. Ve skill hakkında da anlatacaklarım benim bu şekilde.
Sorularınız varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Veya bu skill sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Anlaması kolay mı? Veya ben güzel anlatabildim mi? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.